T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Nedim Hazar'ın yazdığı Yangın başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Muhallebi yerken dişlerin kırılması ters örneğiyle anlatıyor bir deyimimiz, işlerin ters gitmesi durumunda olabilecekleri. Murphy yasasında bir şey ters gidince her şey ters gitmeye başlar gibi bir madde de var. İktidar nicedir, kan üzerinden bile seçim kampanyası yapmakta sakınca görmüyor ne yazık ki. Bunlardan en sonuncusu da meşhur Gara operasyonuydu. Hatırlayacaksınız, Erdoğan size bir müjde açıklayacağım dedi önce. P K K'nın önemli bir ismini ele geçirip ek olarak yıllardan beri terör örgütünün elinde tuttuğu çoğu MİT ve güvenlik görevlisi olan on üç kişiyi kurtaracaktı. Ama hem terörle mücadele görüntüsü vermek, hem kendi askerini kurtarmak hem de başarılı geçecek operasyon sonrasında Demirtaş ve H D P'den sonsuza kadar kurtulmaktı. Zira Erdoğan son yerel seçimlerde çok iyi gördü ki başta büyük şehirler olmak üzere artık buralarda seçim alması imkansız. Ancak işler maalesef planladığı gibi gitmedi ve maalesef en az on üç şehit verildi. Durum böyle olunca Erdoğan kayıplara karıştı. Savunma Bakanı topu Genelkurmay Başkanı'na attı filan. A K P'nin operasyon sonrası H D P üzerine yürüme planını da Meral Akşener sabote etti. Oysa yıllardır P K K'nın elinde tuttuğu resmi görevliler için iktidar parmağını bile kımıldatmamıştı. Bu konuda meclis hiç harekete geçmedi, geçirilmedi. İktidar şüphesiz en büyük tahribatı Türk hukuk sistemini bitirerek saray hukuku gibi bir ucubeyi yürürlüğe sokarak yaptı. Hukuk bir kişinin iki dudağı arasındaydı. Ülkesini düşünen pek çok vatansever Ergenekon artıklarının insafına terk edildi. Önceki gün bile Poyrazköy davasında görev yapan tüm emniyet mensuplarını tutuklama kararı çıkardılar mesela. Tam bir düşman ve intikam hukuku dönemi. Kocaeli Milletvekili Gergerlioğlu'nun vekilliğinin düşürülmesi, Gara operasyonuyla başlayan yeni bir sürecin parçası diye düşünüyorum. Aynı gün H D P hakkında kapatma davası açılması, altı yüz H D P'li için istenen siyasi yasak, A K P ve Erdoğan iktidarının seksen darbesinde bile yapılmayanları yapmasına bir örnek daha eklemiş oldu. Ki Ömer Faruk Gergerlioğlu nicedir iktidarın canını sıkmaktaydı. Yaşanılan haksızlıkları, hukuksuzlukları mağdurun kimliğine bakmadan sahipleniyor ve demokrasi için gece gündüz demeden koşturuyordu. Özlem Zengin gibi sonradan mankurtlaşan A K P leşkerleri de baş edemeyince artık mutlak şekilde susturabilmek adına kıytırıktan bir davayla vekilliğini düşürdüler. Siyasal İslam'ın ikiyüzlülüğüne ve demokrasiyle hiçbir alakasının olmadığına net bir örnek daha verildi.
Öte yandan iktidar yancısı M H P de boş durmadı. Muhtemelen bu yeni süreçte tıpkı A K P'lilerin Gergerlioğlu'nun vekilliğinin düşürülmesini M H P'ye yüklemesi gibi M H P ve Bahçeli'ye de bir takım görevler tevdi edilmiş. Anketler M H P'nin baraj altında kalacağını kesin bir dille söylüyor zaten. Geçen seçimde Kürt bölgelerinde yapılan oyunlara rağmen güçlükle meclise girebilmişlerdi. Bu sefer bu şansları da kalmadı. Muhtemelen yüzde altı yedi bandına inmiş durumdalar ve İyi Parti onların seçmenini aldı gibi. Bahçeli, Meral Hanım'ı bir türlü kafalayamayınca tekrar nefret diline döndü. Ama ne nefret! Önceki gün kurultayda adeta ağzından cehennem kustu Bahçeli. Şu cümleler onun. H D P siyasi kisveye bürünmüş suç örgütüdür. Herhangi bir isimle açılmamak üzere kapatılması namus görevidir. H D P Türk demokrasisinin çevresini sarmış mayın tarlasıdır. C H P Türk siyasetine tutunmuş beşinci kol faaliyetidir. İyi Parti Türkiye'nin kötülüğüne hizmetkarlık yapan, siparişle kurulan, uzaktan kumandayla kontrol edilen melanet bir projedir. Görüldüğü üzere yancılığını yaptıkları dışında bir tek Perinçek kalıyor hain olmayan siyasetçi. Bahçeli bir şey daha söyledi. Ayrıca siyasi partiler kanunu değiştirilmelidir. Seçim kanunlarında düzenlemeler yapılmalı. Manası açıkça şu: bizim meclise girebilmemiz için bir şeyler yapılmalıdır. Saraysa bu esnada harıl harıl yeni bir seçim modeli üzerinde çalışıyor, bilgileri sızıyor kulislere. H D P seçmenini uzak tutmak, M H P'yi tekrar meclise sokmak ve oy oranı artmasa bile vekil sayısını en azından koruyabilmek için yeni formüller üzerinde çalışıyor. Ülkeyi üç yüz seçim bölgesine ayırıp hepsinden aday göstermeyen partileri saf dışı bırakmak iktidarın ilk planı. Özellikle batıda bazı şehirlerde H D P'nin aday gösteremeyeceğinden emin olarak bunu düzenliyorlar sanırım. Her bölgenin iki vekil çıkaracağı bu yeni sistemde alınan oy miktarı bir bile fazla olsa AK Parti iki vekil çıkaracak. Yani A K P yüzde yirmi beş oy bile alsa dört yüz vekil çıkarabilecek. Hesapları bu yönde. Trump'ın kazanan her şeyi alır stratejisine benzeyen bu yeni planın ters tepmesi de mümkün. Zira Amerika'da ters tepti malum. A K P ve M H P'ye karşı blok bir muhalefetin oluşması da mümkün olabilir ve bunu hissettiği an sarayın ülkeyi tam olarak ateşe vermesinden korkuluyor. Ancak şöyle bir gerçek var. Yangınları siz çıkarabilirsiniz. Fakat ne kadar yayılacağını ve süreceğini siz kontrol edemezsiniz. Dolayısıyla Erdoğan'ın daha önce oynadığı kanlı oyunu tekrar uygulayacağı bir sürece girdik. Allah masumları ve ülkeyi korusun. Bu arada Bahçeli ve A K P üst kadrolarına çok daha kestirmeden bir taktik vereyim sevabına. A K P ve M H P dışındaki tüm partileri kapatarak seçime giderseniz garanti kazanırsınız, diyor Nedim Hazar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.